Günaydın dostlarım. Yani kameranın açısını <laughs> ayarlayamadığım için ve göremediğim için karşı tarafı. Bu 5. videom falan çektiğim. Neyse, ben bugün ikinci el dükkanları gezmeye gidiyorum. Aslında gezmek için gitmiyorum, bir ihtiyacımı almak için gidiyorum. Monta ihtiyacım var. Çünkü şu an burada hava 16 derece, yağmurlu ve benim şu an giyebilecek bir montum yok. Yani yanımda kar montu var ama onu giyersem ben burada karı göremem yani. <laughs> Onun sıcaklığına alışırsam burada gerçekten karı göremem. <laughs> Neyse, şu an gördüğünüz üzere böyle giyindim. Yani herhangi bir kapşonu <laughs> falan da yok. O yüzden bir monta gerçekten ihtiyacım var. Neyse, şöyle bir de dipnot geçeceğim. Burada sürdürülebilirliğe çok önem veriyor insanlar. O yüzden ikinci el dükkanlar normal böyle işte Zara'dır, H&M'dir, ondan sonra Bershka'dır, Stradivarius'tur falan. Onlardan daha çok yaygın yani. Burada normal işte Türkiye'de görebileceğimiz AVM'lerde görebileceğimiz markalar yok. Daha çok ikinci el dükkanlar ya da Finlilerin işte yerel dükkanları falan var. Ve genelde işte ilk bir şeylere ihtiyaçları olduğu zaman ikinci el dükkanları tercih ediyorlar. Yoksa Sokos diye bir yani Türkiye'de Boyner, YKM'ye benzeyen bir alışveriş merkezleri var. Oraya gidiyorlar. Olmazsa da işte Ratina diye bir AVM var. Oraya gidip ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bugün ben de önce ikinci el dükkanları gezeceğim. Çünkü benim için ikinci el dükkanı gezmek bir AVM'yi gezmekten daha değerli şu an. Önce oraya gezeceğim. Eğer orada ihtiyacımı bulamazsam bence bulurum diye düşünüyorum. Bulamazsam Ratina'ya giderim artık. Yapacak bir şeyim yok. Çünkü dediğim gibi ihtiyaç. O zaman görüşürüz. Birlikte gidiyoruz zaten. Bir de arkadaşlar burada anahtar çok değerli. Yani anahtarını insanlar ayak bileklerine, işte boyunlarına takıp geziyorlar. Bu anahtarı kaybederseniz bütün binanın anahtarları değişmek zorunda kalıyor. O yüzden buna gözünüz gibi bakmak zorundasınız. Ve buraya gelirken, yani bu yurda yerleşirken iki tane anahtar verdiler. Bir tanesini ben artık çantamda bulunduruyorum. Hani unutursam falan diye. Diğerini de ben böyle kapıma astım, koydum. Şurada bir mekanizma var. Bu eğer aşağıda olursa demek oluyor ki kapınız hem içeriden hem de dışarıdan anahtara ihtiyaç duymadan açılır. Eğer yukarıda olursa da bu kol, kapınız anahtarsız açılmaz demek oluyor. Yani bende bu anksiyete oluşmasına sebep oldu bu anahtar. <laughs> Sürekli çantamı kontrol etmek zorunda kalıyorum. Evet. Kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Açılabiliyor. Çünkü kulp aşağıda.
Never let me go. You said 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 never let me go.
Evet dostlarım, biraz önce Fida'dan bir trench coat aldım. Ya burada yüksek ihtimalle daha yakın bir zamanda soğuk havaya geçileceği için bütün hani kapşonlu, kalın ürün skalası bitmişti, tükenmişti. Kalan ürünler de böyle hani çok alınabilecek ürünler değildi. Ama ben yine de Fida'dan ikinci el bir kıyafet bulabildiğim için çok mutluyum. İşimi görür diye düşünüyorum hani ve bayağı uygundu. Şu anda da çok yağmur yağıyor, gözüme böyle küçük küçük yağmur damlaları giriyor. Yani biraz garip şu an hava. Bir de Fida'nın içinde video çekemedim yani. Çünkü çok <laughs> sessiz bir yerdi ve çok fazla insan vardı. O yüzden çok fazla bir şey çekemedim ama yine de denediğim işte 2 tane, 3 tane bir şey denedim zaten. Neyse ki böyle konularda kararsız bir insan olmuyorum. Çok hızlı bir şekilde karar veriyorum. Umarım şu an sesim geliyordur çünkü alt geçitteyim. Böyle çok fazla alt geçit var Finlandiya'da. Neyse işte aldım. Umarım güzel bir şekilde beni idare eder. Bir de şu anda merkeze geldim. Biraz merkezde gezineceğim. Böyle defter ihtiyacım var okul için. Onları almaya çalışacağım. Nereden alacağım bilmiyorum. Bakalım, gezeceğiz, göreceğiz. <laughs> Bu arada yalnızım bugün. Yalnız başıma gezmeyi çok seviyorum. Bir de Mustafa da gittikten <laughs> sonra böyle biraz yıkıldım. Her geçtiğimiz, onunla geçtiğimiz sokaktan tek başıma kendimi geçerken biraz ağladım. Ama yapacak bir şey yok. 4 ay kaldı. Bir de hayatımda ilk defa YouTube'a video çekiyorum. Yani Instagram'da falan zaten takipleşiyorsak biliyorsunuzdur. Hani biraz Reels çekme <laughs> az bir şey yeteneğim var. O da az bir şey yani. Öyle trendlerdir falandır. Çok fazla ilgimi çekmiyor. Yapamıyorum zaten. Ve ilk YouTube videomda da hiçbir edit yapmadan <laughs> dümdüz sadece videoları birleştirerek video attım yani. O yüzden üzgünüm. Sizi eğlendiremediysem kusura bakmayın. Ama bunda biraz daha profesyonel olmaya çalışacağım. Bakalım, göreceğiz. Şu anda hava yağmurlu olduğu için etrafta çok fazla insan yok. Bu buranın normal hali yani. Eylül ayının, Ekim ayı, Eylül ayı gibi daha fazla karanlık ve soğuk olacakmış. Bakalım. Şimdi bir tane mağaza var. Orada böyle antik kuntik şeyler var. Amacım antik kuntik bir şeyler almak değil. Sadece aynaya ihtiyacım var. Çünkü evde sadece tuvalette ayna var ve sürekli odadan, ki anahtar ve kapı sistemi beni biliyorsunuz. Sürekli odadan banyoya gitmek çok sıkıcı.
Dostlarım, bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Ben vegan değilim, vejetaryen da değilim ama vegan, vejetaryen beslenmeyi seviyorum yani ama değilim. <laughs> Neyse, burada geçen dün işte bir tane pizza aldım. Ve her şey Fince yazıyor ve hani marketteyken sürekli bir şeyleri çevirme imkanınız olmuyor. O yüzden aldığım pizzanın neli olduğunu bilmiyordum. Yani rastgele aldım ve resmine bakarak aldım. Resminde böyle domates resimleri vardı sanki. Bana öyle gelmişti. Bir açarım, bir açarım ki domuz etli. Ve hani bu şekilde beslenmek istemiyorum. O yüzden de yemedim. Burada yemek gerçekten çok zor, yeme sistemini oturtmak. Neyse, demem o ki ben galiba artık <laughs> vegan beslenmeye yöneleceğim. Yani burada 5 ay falan kalacağım. Ve bu süreçte belki hem kendim adına hem de ekolojik olarak da iyi bir şey yapmış olurum diye düşünüyorum. Çünkü bu gerçekten gerekiyor gibi duruyor burada. Dostlarım, şimdi Sokos'a geldim. Birkaç ihtiyacım vardı. Aseton gibi yani. Oje getirip aseton getirmemek nasıl bir akla hizmet bilmiyorum ama Sokos dediğim gibi şey gibi, Boyner gibi bir yer. Oraya geldim. Aradığım şeyi buldum. Ondan sonra ne diyecektim? Buranın çalışma sistemi biraz farklı. Burada işte kasaya girmeden önce fiş almanız gerekiyor. Tıpkı hani bankada böyle fiş alırsınız ya, onun gibi bir şey. Alıp ödüyorsunuz.
Dostlarım, şimdiki durağımız bir Türk market. İsmi Alanya. Normal diğer marketlerde çay vesaire olmadığı için Türk bir market gitmek daha iyi olur diye düşündüm ki şöyle yoğurt falan da yok. Yani nasıl yoğurtlar var biliyor musunuz? Meyve ile karıştırılıp yiyilebilecek tarzda yoğurtlar var. O yüzden arkadaşlarımın da önerisiyle şimdi Türk markete gidiyorum. Hazır hem Centra'da gelmişken. Haydi gidelim. İşte Türk markete varıldı. Şu an çok nasıl fikri bile kötü. Yani düşünmek istemiyorum şu anda. Neyse, ben şu anda artık merkeze doğru gidiyorum. Merkezden bir tık uzaklaşmıştım bu gezeyim falan diye. Orada Lidl'a girerim. Lidl'a zaten gitmiştim. Lidl Alman marketi. Gayet güzel ürünler var. Oradan zaten toplu bir alışveriş yapmıştık. Lidl'a gireceğim. Bakacağım. Açım. Bir şeyler almam lazım. Eve yürürüm yüksek ihtimalle. Çünkü bir daha bu hava şartlarından anlayacağım üzere yürüyebileceğimi sanmıyorum. Yani şu an hava bu şekildeyse eminim ki bir ay sonra, hatta belki de 15 gün sonra daha soğuk olacak. Bir de yön duygum o kadar yok ki yani şu an asla geldiğim yönden geri dönmüyorum. Bambaşka yerlerden gidiyorum. Neden böyleyim bilmiyorum. Ama bakalım halledeceğiz. Bir de size söylemiş miydim? Okuldan bana bir anahtarlık verdiler. Anahtarlık reflektörlü, tamam mı? Dedi ki kadın verirken bunu çantana as ya da bir yerlerinde bulundur dedi. Dedim hani neden gerekiyor bu? <laughs> Hani zorunda mıyım? <laughs> O da dedi ki yakın bir zamanda hava çok kararacak ve buna ihtiyacın olacak.
Gözyaşım pıt. Bir de buraya geldiğinizde hat çıkarmanız gerekiyor. Sim kart. Eğer sim kartınız varsa para yükletmeniz gerekiyor. Tabii ben yani şanslı olduğum için, benden önce gelen arkadaşlarım olduğu için onların işte anlattığı, yönlendirdiği şekilde hep hareket ettim. Şimdi size de göstereceğim. R-kioski diye bir yer. Orası böyle çok amaçlı bir market gibi. Gerçekten içinde her şey var yani. Otobüs bileti alabiliyorsunuz. Tek kullanımlık. Ondan sonra sim kart çıkarabiliyorsunuz. İstediğiniz hani her türlü imkanı var ve geleceklere de tavsiyem. Orada kesinlikle kahve için. Gerçekten kahvesi çok güzel. Şimdi göstereceğim. İşte burası R-kioski. Şöyle göstereyim. Bu arada o gördüğüm trench coat'u iyi ki almışım. Yine yolda giderken bir tane daha fida gördüm. Oraya da girdim. Ondan sonra başka bir ikinci el dükkanında gördüm. Oraya da baktım ve yoktu yani. İyi ki önüme çıkan ilk şeyi almışım. <laughs> İnsanlar çıkıyor ya. Ne garip hissediyorum. Evet dostlarım, Lidl'a geldim. Açlıktan mahvolduğum için şu an böyle küçük atıştırmalık işte böyle börek tarzı bir şeyler aldım. İsterseniz sizi de gezdireyim. Aa, burada bu arada şunu istiyorum ya. Bakın bu bir yemek kabı. İçinde 4 tane var ve silikondan alt kısmı. Tabii üst materyali plastikten gibi duruyor ve bu şey olabiliyor. İç içe geçebiliyor. Bolca market gezmiş oldunuz bugün. <laughs> Bütün marketleri gezdim. Evet dostlarım, ancak eve gelebildim. Yani yaklaşık olarak 4 saat boyunca sadece yürüdüm. Evden Center'a. Center'da işte dolandım. Ondan sonra tekrar eve geliyorum. Burada dediğim gibi şu an hava hani yağmurlu ve yaklaşık 15 derece falan ve hani yürüyüp tadını çıkarmak gerekiyor. <laughs> Otobüse binmek istemedim o yüzden ve bugün birçok ikinci el mağazaları gezdim ben bunu aldıktan sonra ama bu aldığım trench coat'tan çok memnunum. Hem bu kadar uyguna başka bir yerden bulamazdım. Hem de şu an beni gayet iyi idare eder diye düşünüyorum. Şöyle bir trench coat. Evet, bence gayet güzel. Şimdi size biraz geri. Trench coat bu şekilde. Böyle. Gayet güzel. Benim içime çok sindi. <laughs> Artık önceden bu kiminse şimdi bunu ben canlandırıyorum. Yani böyle ikinci el kıyafetlerin farklı kişilerde hayat bulduğuna inandığım için şu an bu trench coat umarım benimle güzel bir hayat bulur.
Bu şekilde arkadaşlar. Başka bir şeyler daha aldım bu arada. Yani sürdürülebilir şeyler biliyorsunuz benim için çok önemli. Bu bayağı sürdürülebilir bir şey bakın. Böyle bir çay demleme aparatı aldım. Hani sanki hiç çay demleme aparatım yokmuşçasına. Tabii 3. çay demleme aparatını almam ne kadar sürdürülebilir bir şey bilmiyorum ama böyle bir şey aldım. Dedim ki bu Türkiye'de yok yani. Ben bunu alıp deneyeyim. Böyle bir şey bakın. Böyle bunun içine çayınızı artık ne koymak istiyorsanız koyuyorsunuz. Pıt bardağa koyuyorsunuz sonra bunu. Hatta burada şöyle resimde göstermişler. Sonra çayınız artık kahveniz artık her neyse demlenmiş oluyor. Bundan aldım. Bu 2 euroydu yanlış hatırlamıyorsam. Yani şimdi bu Türkiye'de olsa kim bilir kaç Türk lirası olacak. Sonra böyle bowl aldım. Artık nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Böyle bir şey aldım. İşte şey yapmak için. İçi böyle. <laughs> İçi işlemeli. Bununla da yulaf yemeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz artık <laughs> nasıl besleneceğimi. Bunu yulaf yerim diye aldım. Sonra bir aynaya ihtiyacım vardı. Ben böyle bir ayna aldım. Sokos'tan sonunda uygun fiyatlı bir şöyle bir şey. Deneyip göreceğiz. O kadar çok ses geliyor ki apartmandan. Yani ben bazen evin içinden geliyor zannediyorum bu sesler. Neden böyle gerçekten bilmiyorum. Çok fazla gürültü var. Neyse dostlarım, benim bugünkü gezim burada bitiyor. <laughs> Artık eve geldiğime göre yemeğimi yerim, kahvemi içerim ve otururum yani bir şey yapmam. Belki kitabımı okurum. <laughs> Sizi heyecanlandıramadıysam da üzgünüm. <laughs> Böyleydi bir günüm. Neyse, bu da bir kapanış konuşması olsun o zaman. Görüşürüz. Bu arada yarın okula gideceğim. 11'de mühendislik koordinatörümle bir buluşmam var. <laughs> Ders seçimi yapacağız. Kaydımı oluşturacağız artık derslere. Çünkü haftaya pazartesi artık derslerim başlıyor ve çok az da zamanı kalmış bu arada. Öyle. Bakalım. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.